Çıkıyor bak.
Böyle bir şey olamaz. Sincaplarla konuşuyor olamam. Sincaplarla konuşuyor olamam.
Peki bu gerçekten işe yarıyor mu Dave?
Adımı nereden biliyorsunuz siz?
Ben cevaplayayım. Mektuplarını okuduk yanlışlıkla. Bu arada faturalarını ödemen gerek artık Dave. Faizlerden haberin yok mu senin? Bu da neyin nesi?
He he he. Bekle bekle. Dur, dursana. Kapat şunu.
Affedersin. <laughs> Küçükken ağaçtan düştü de.
B- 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 bütün hayvanlar konuşabiliyor mu?
Aa, sanırım balıklar bir tür işaret dili kullanıyormuş. <laughs> Dave, insanlar böyle çorap gibi kokan evlerde mi yaşar? Dave hep giyer. Kirli atletler. Üstünde lekeler. <laughs> Kötü bir başlangıç yaptı, kabul ediyorum. Ee, izninle kendimizi tanıtayım. Merhaba, ben Simon. Akıllı olan. Bu da Alvin. En harika olanı. Ve ben de Theodore.
Ha, çok memnun oldum. Hadi şimdi çıkın evimden.
Ama konuşuyorduk.
<laughs> İşte bu da sizi evden kovma isteğimi daha da artırıyor. Saçmalık bu. Normal değil. Hatta korkunç.
Bu şapşal baygınken daha sevimli bir tipti, değil mi?
Yakaladım. <laughs>
Yapma bunu Dave! Kapını kemirir, gireriz içeri. Merhaba. Oh, oh, rahatsız mı ettik cicim?
Aa, siz şarkıda mı söylüyorsunuz?
Bu şarkı söylemek değil, şarkı böyle söylenir.
Bu, bu inanılmaz. Hadi herkes içeri.
Hop.
Evet işte böyle.
Teşekkür ederim.
Pekala, işte teklifim. Siz benim şarkılarımı söyleyin, ben de sizi eve alayım.
Olmaz. Bekle. Kahvaltı dahil mi?
Olabilir bence.
Televizyon dahil mi peki? Hı?
Tamam ama yediye kadar.
Peki.
Anlaştık. Ama arkadaşlarınıza haber vermek yok. Çünkü eve döndüğümde koltukta bir sürü tavşan ve kokarca görmek istemiyorum.
Pis yaratıklar onlar Dave. Onlarla işimiz olmaz. Evet. Tek arkadaşımız sensin.
Bir dakika, bir dakika. Öyle hemen yüz göz olmayalım bir gecede. Şimdilik şöyle diyelim, ben sizin bestecinizim.
Hmm, bir şey soracağım. Daha önce hiç beste yaptın mı?
Evet.
Peki dışarıdakiler senin aletlerin mi?
Evet. Olamaz.
Şemsiye alsaydın.
Evet beyler. Artık tek yapmamız gereken doğru şarkıyı bulmak için prova yapmak. Ah!
Ne haber Dave?
Simon.
Hop! Ah, ne sakarım.
O benim nota defterim.
Ra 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 ra. Ra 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 ra.
Alvin.
Ra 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 ra. Hey!
Kulauk değil ki bu. Havlular için o.
Oyun bozar.
Siz hep böyle misiniz?
E çocuğuz biz, ne bekliyordun?
Peki anne babanız nerede?
Eğer bir çizgili sincapsan ailen sana bir hafta falan bakar. Sonra da çekip giderler. Benimkiler hippiydi. Üç günlükken salladılar beni. İmdat! Manyak robot! İmdat! Peşimi bırakmıyor. Hala peşimde.
Hey, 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 dikkat et, kıracaksın.
Affedersin.
Koleksiyon yapıyorum. Geçen sene yılbaşı için almıştım.
Yılbaşı! Bayılırız yılbaşına. <laughs> Gerçi daha önce hiç yılbaşı kutlamadık. Ama pek istiyorduk.
Evet, eminim çok seveceksiniz.
Ah, belki seninle beraber kutlarız.
Ee, evet, olabilir. Bakın çok uzun ve garip bir gün geçirdik. O yüzden yatağa, hadi. Yarın çalışmaya başlayacağız. Saat sekizde uykunuzu almış bir şekilde hazır olun.
Dokuzdan önce gözümü açamam ben canım.
Benim sorunum değil. Hadi artık uyuyun.